Eşrefoğlu al haberi, Bahçe biziz, gül bizdedir. Hasan Dede, Kırıkkale'nin en değerlerinden, Bektaşi'nin en değerlerinden, bunun anlatmakla bitmeyecek meziyetlere sahip olan bir insan. Köyü de zaten merkez iline bağlı, ilçesine bağlı bir köyü de vardır ve türbesi de Kırıkkale'dedir Hasan dedemizin. Efendim Hasan dedemizin babası Şeyh Yakup Fakih, yani ilim, İslam hukukunun ilminin tek sahiplerindendir. Osmanlı döneminin babası. Bunlar efendim 9. imamımız Muhammed Taki, yani daha doğrusu gerçek ismi Muhammed El Cevad'ın soyundandır. O göbekten gelme, Horasan'dan Anadolu'ya yerleşmiş bir değerlerimizden Bektaşi'nin, Ahmet Yesevi'nin ve Yunus Emre'nin izlerini kendinde taşıyan ve bunların üstüne ekleyip daha zenginleştiren ve bir de şu Türk edebiyatına hece ölçüsüyle aruz ölçüsünü bir yazan şiirleriyle de ünlüdür. Hece biliyorsunuz, hece ölçüsü bir satırda 11 hece olur şiirlerinde. Bu ölçüyü de veren budur. Yani Türk edebiyatına katan insan da budur. İki ölçüyü birden kullanan bu güzel şiirlerin sahibi de budur. Hasan Dede. Sadece Hasan Dede Türk edebiyatıyla değil, savaşçıl yönü de vardır. Kendi çabalarıyla aşiretlerden topladığı askerlerle de Viyana kuşatmasına da katılmıştır. Pargalı İbrahim Paşa bunun şiirlerinden çok etkilenmiştir. Bakın bunun şiirlerini okumuştur. Sultan Süleyman da okumuştur bunun şiirlerini. Bunun hem savaşçıl hem edebiyat kültürü, Türk edebiyatından kattığı şiirlerde öne alaraktan Sultan Süleyman'ın buna çiftlik hediye ettiği de vardır. İki tane filan çiftlik hediye ettiği de vardır. Çok değerlerdendir. Fakat şimdi ben bu konuya şöyle girmek istiyorum. Hasan Dede'nin bilinmeyen bir kerametini, daha doğrusu biliniyor da Alevi olduğu zaman, hani öğrendikleri zaman günümüzde, yani 1980'lerde, 85'lerde bunun kerameti saklanmıştır, gizlenmiştir ya da bu keramet devam etse de ismi zikredilmemiştir. Ben bu kerametten bahsetmek istiyorum. Çünkü Hasan Dede meziyetini anlatmaya 10 dakika video zaten yetmez. Mümkün değil. Bu şahsiyetin kitapları zaten var, şiirleri de var. En değerlisi bu. Eşrefoğlu al haberi, bahçe biziz, gül bizdedir. Yani bu deyişimiz 1700 yılların ortalarında ta Kahire'de yapıldı. Yani düşünebiliyor musunuz? O kadar değerli bir deyişimiz. Yani şimdi bu günümüzde çok dinlenen bir deyiş ama pek onunla pek semah dönüleni görmüyorum. Bu ocağımız sadece Kırıkkale ile bağlı değil. Bu Hasan dedemizin ocağı Ankara'da da sürdürülen gelen bir ocaktır. Oraya bağlı dedeler de vardır günümüzde Hasan Dede ocağına.
Şimdi ben bunun kerametinden bahsetmek istiyorum. 1980'li yıllarda, yani bundan 40 yıl önce bir doktor doğuya şark hizmetine gider. Tabi biliyorsun şark hizmetini pek herkes sevmez. Bizim bu oraya bu TGRT'de oynadı bakın arkadaşlar. TGRT'de zamanla çok oynadı bu dizi, bu film olarak. O köye gider. Yalnız bu doktor biraz burnu havadadır. Yani insanlara sert davranır, kibirlidir, büyüklük gösterir. Yani biraz hastalıklıydı yani. Hastalıklı derken kalben hastalığı var. Hasan dedemiz bunun o hayatına gelir. Bir kızağıyla gelir, doktorun evine gelir köyde. Kapıyı hızlı hızlı vurur, doktor açar, ne oldu falan tersler tabii gecenin köründe geldiği için. Kar yağmıştır, kızakla gelmiştir. Bak atı kızakla çekiyor. Efendime söyleyeyim, doktor kızar buna. Bu saatte ne geldin falan, zaten biraz da havalı olduğu için Hasan dedi işte acil hastam var, onu iyileştirmem lazım, ne olur işte falan filan, ölecek de falan da. Yok diyor işte sabah gelen falan diye tersliyor bunu. Ama Hasan dede yani Fakih Ahmet derdi. Yasevi'nin adını alıp babasının adıyla oradadır. Fakih Ahmet, ya Fakih ya Ahmet denir. Ve gitmez, kapıda inatçılık eder, gitmez Hasan Efendi dedemiz. Hala vurur kapıya. Artık doktordan da kurtulamayacağını anlayınca hadi gideyim der. Bunu kızağa bindirir, bir karlı yolculuğa çıkarlar kızakla, karlı, kurtların falan filan. O yolculuk esnasında çok şeyler anlatır bu dini, Akşemseddin Hazretleri'ni anlatır. Akşemseddin Hazretleri'nin kerametlerinden bahseder. Ne bileyim Hacı Bayram Veli Hazretleri'nden tutun bazı keramet sahibi insanların hayatlarından bir parçanı anlatır. Doktor biraz etkilenmeye başlar. Tabii onu dinlerken hem korku da vardır. Kurtlar, murtlar, zırtlar, pırtlar derken yani o korkuyla hastanın olacağı yere çok zahmetlerle varılır. Odaya sokar. Hasta nerede der doktor. İçeride der. İçeride sadece bir ayna vardır. Sadece bir ayna. İçeri girer. Hasan dede kaybolur kızayla. Yok olur. Hani hasta nerede derken etrafına bakarken aynada kendisini görür. Ve o zaman anlar ki hasta kendisiydi. Onu tedavi eden Hasan Dede de bu kerameti saklarlar. Bakın araştırın kardeşim.
Her ağzından çıkan duada ya Fakih ya Ahmet demiştir. Yani babasının adını da söylemiştir. İslam hukuk insanı bu. Onun adını da söylemiştir ve hep Ahmet Yesevi'nin adını da zikretmiştir. Her yolculuğunda giderken hatta bunu da sormuştur doktor. Ya bu Fakih Ahmet kim? Bunu öğrenirsin derdi. Hep bu şekilde söylenmiştir. Bu keramet de budur. Kırıkkale. Merkez ilçesine bağlı Hasan Köyü. Hasan Dede Köyü arkadaşlar. Buraları ziyaret edin. Bu şahsiyetlerin dediğim gibi şiirlerini okuyun. Bakın ne diyorum, Türk edebiyatına hece ölçüsüyle aruz ölçüsünü birlikte kullanabilen tek şair ozandır. Yani çok zor bir şeydir 11 heceden bir şiir yapmak. Hepsini tamamını 11 heceden, 11 hece. Yani bu Eşrefoğlu dediğimizde ikisini de kullanmıştır orada. Hem ne diyeyim mesela, hem hece ölçüsünü hem de aruz ölçüsünü ikisini birden kullanıp da Eşrefoğlu al haberi. Bahçe biziz, gül bizdedir. Hesaplarsınız zaten bütün ölçülerin hepsi orada net sayabilirsiniz. Bay bay. Hasan Dede'nin bereketi üzerinizde olsun.